Evet arkadaşlar, TT Gaming'in Adam Savaşlarına hoş geldiniz. Bugün size Adam Savaşlarını oynayacağız. Söylemiştik kanal tanıtım videosunda Adam Savaşlarını. Karşı adam da Tahsin, bu adam da ben. Tahsin'i şu an göremiyoruz gözlerden.
Başladı mı?
Oynanışını size göstereceğiz oynarken. Öyle daha iyi anlarsınız diye düşündük. Evet, 3 dediğimde başlayacak. Tahsin yerine geç. Evet, bir kısa durduruyorum. Tahsin yerine geçecek. Evet, Tahsin yukarı çıktı. Şimdi 3 dediğimde başlayacak. 1, 2, 3, başla. Evet, başladı. Ben de ona aradan 1, 2, 3 başla diyorum. Duyuluyorsa yani. Bu maç benimdir.
Geçen maç benim de.
Evet. Yani geçen maçı hiç şey demeyelim. Şu aşağıda belki yazıları görmüşsünüzdür. Yani Tahsin beni kestiği yazıyordu orada. Ama öldükten sonra da ben sonra hep doğduğumda öldürdü. O da var. Savaşta ilk yiyen askerim. Savaşta yemek yiyen ilk askerim galiba.
Can boğazdan gelir.
Yani.
Tolga gitme.
Evet. Savaş taktikleri.
Ne olur gitme. Uzaktaki şeylere bırak gitme.
Savaş taktikleri. Fuck you. Tövbe tövbe, küfür yok. Küfür yok. Ah, vurdum galiba. Gelme gelme.
<laughs>
Hayır, kusmuk. Düşeceğim. Seni uzaylı. Uzaya ne uzaylısı?
Oha, aşağı düştüğümde vurdu.
Seni astronot. Git şuradan. Aha, kasma kasma yaşanıyor. Allah. Savaş taktikleri. Lan vurulmuyor. Vurulmuyor lan. Lan vurulmuyor. Lan. Lan vurulmuyor. Takıldım. Lan vurulmuyor.
Kaç can?
Yarıda. Of, fena vurdum. Ne oluyor? Yağmur mu yağıyor ya? Allah. Of, çok fena. Abi çıkartmam ki seni. Hayır, hayır. Hayır, olamaz. Uf, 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 okla olacağım.
Evet, Tahsin kazandı. İşte böyle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Aynen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.